Evet, hayırlı akşamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. <clears throat> 1 Aralık 2024 Pazar akşamı akşam güncellemesiyle ECMW F'in arkadaşlar güncellemesiyle karşınızdayız. Evet, hemen arkadaşlar ilerleyen sisteme bakalım. Ülkemizde batı bölgeler özellikle görüyorsunuz sistemler etkilenmeye devam ediyor inşallah. <clears throat> Salı günü de Akdeniz'e dikkat çekelim arkadaşlar. Salı gecesi ve çarşambada içi Anadolu'da kar yağışı ihtimali görülebilir. Marmara'da, Batı Karadeniz'de hafif yağmurlar bekleniyor. Evet arkadaşlar, şöyle gün gün gidelim inşallah. Evet, bu yarın tablosu arkadaşlar. Yarın gecenin tablosu da bu. Yarın geceden itibaren Güney Akdeniz'e dikkatleyelim. Salı gecesinden itibaren İç Anadolu'da kar yağışları bekleniyor. Orta Karadeniz için kısa süreli kar yağışı geçişi olabilir. Perşembe, Cuma arkadaşlar biraz sıcaklık artabilir. Önümüzdeki hafta sonu yeni bir yağışlı sistem ihtimali var. Yine Ege ve Marmara Batısı Akdeniz görünüyor arkadaşlar. Ardından ise kuvvetli bir alçak basınç geçişi var arkadaşlar ve ardından yine gök gürültülü yağışlar inşallah devam edebilir ve lodos fırtınası bekleniyor arkadaşlar ay ortası gibi. Evet, ay ortasında arkadaşlar soğuk hava bekliyorduk biliyorsunuz. Şu an için adeta soğuk ve sıcak kapışması var arkadaşlar. Öyle olan bayağı bir hareketlilik var. Ama hala devam ediyor diyebiliriz. Şimdi sıcaklıkla devam edelim arkadaşlar. <clears throat> Ülkemizde doğu kesimlerde soğuk hava devam ederken batıda da arkadaşlar hava soğuk olmaya devam edebilir. Hani biraz ılıman diyorduk fakat batıda da yine soğuk olacak gibi görünüyor arkadaşlar. Çünkü kuzeyimizde görüyorsunuz bir yüksek basınç var. Soğuk bir yüksek basınç. Cidden arkadaşlar bu soğuk üzerimize bayağı bir çöküyor. Güneydeki alçak basıncın etkisiyle adeta arkadaşlar vakum etkisiyle bu mıknatıs misali bu soğuk bize evvelallah çekiliyor. Evet, ay ortaları gibi arkadaşlar bir ısınma bekleniyor. Ay ortasından sonra ya soğuk alacağız arkadaşlar ya da Afrika'daki gördüğünüz sıcak havayı alabiliriz. Ama soğuk hava şu an bir tık önde görünüyor arkadaşlar. Bayağı bir heyecanlı bir bekleyiş inşallah var. Bakın şu kutuptan soğuklar devam ettiği görülüyor. <clears throat> Evet, Ventusky üzerinden arkadaşlar son gelişmelere de inşallah bakalım. Evet, Ventusky'nin arkadaşlar akşam güncellemesi şu an için bakalım ne durumda, yağışla başlayacağız. Sıcaklığa baktık zaten arkadaşlar. Artık önümüzdeki hafta sonundan itibaren ısınmaları daha bir hissedebiliriz inşallah.
Çünkü ardı ardına yaklaşan sistemlerle arkadaşlar bayağı bir serinliyoruz. Yine soğuk olmaya devam ediyor. Yani mevsim normalleri civarı da ama arkadaşlar yine soğuk devam edebilir. Evet, bu gece arkadaşlar Ege açıklarında yine Ege Denizi üzerinde gök gürültülü yağışları görüyorsunuz. İstanbul'dan da hafif bir yağmur geçebilir. Trakya'nın kuzeyi, İstanbul, İç Ege'den hafif bir yağmur geçişi olabilir arkadaşlar. Bu gece yarına yine Antalya, İzmir, <clears throat> Muğla tarafları, Marmaris taraflarında gök gürültülü yağış ihtimali olabilir. İç Ege'nin de güneyinde arkadaşlar. Yani Güney Ege ve Batı Akdeniz ve civarlarında görüyorsunuz arkadaşlar. İç kesimlerde bile konvektif yağış ihtimali var. Şimşek ifadelerini görüyorsunuz. Yani İç Ege için bile gök gürültülü yağış ihtimali var. Ege ve Güney Ege ve Batı Akdeniz için de yağış ihtimali yarın inşallah görülüyor. Evet, rüzgarlar kuzeyli olmaya başladı, dönmeye başladı arkadaşlar. Poyraz yarın da devam edebilir. Özellikle Marmara'da, Batı Akdeniz'de. Evet, yarın geceden itibaren Akdeniz üzerinden yeni bir şiddetli yağış ihtimali var arkadaşlar. Muğla, Antalya tarafları, <clears throat> Muğla, Marmaris, Antalya, Fethiye tarafları, Aydın'ın da güney kesimi arkadaşlar. Yani Güney Ege ve Batı Akdeniz kısacası arkadaşlar buralarda çok kuvvetli yağış bekleniyor. Yarın geceden itibaren sel ihtimali görülebilir. Salı günü de Akdeniz'in doğusuna doğru ilerlemesi bekleniyor arkadaşlar. İnşallah bu sistemin. Fakat tam Doğu Akdeniz'e ilerlerken biraz azaldığı görülüyor arkadaşlar. Yani Adana, Çukurova tarafına, Hatay tarafına pek ilerlemiyor gibi görünüyor. Bu arada arkadaşlar Salı gecesi İç Anadolu'da kar yağışları görülebilir. Evet, şu ünlem işaretini görüyorsunuz arkadaşlar. Bunlar buz taneleri demektir. Yani havada gruper tarzı yağışlar görülebilir arkadaşlar. Bu ünlem işareti buna delalettir. Buz yağışı demek yani. Ayazla yağışın buluşmasında buz yağışı görülebilir. Salı gecesi Orta Karadeniz'de özellikle bekleniyor arkadaşlar. Orta Karadeniz'in iç kesimleri için. Çarşamba sabahı, yani salı gecesi ve çarşamba sabahı. Evet, Konya taraflarında inşallah arkadaşlar, Isparta, Bursa taraflarında yağış ihtimali görülebilir. Çarşamba akşam saatlerinden itibaren yağış yine şöyle Karadeniz'den yukarı çıkarken yağışın zayıfladığı görülüyor. Evet, Perşembe önemli bir yağış beklenmiyor arkadaşlar. Perşembe akşamından itibaren yeniden Orta Akdeniz'den evvelallah arkadaşlar yeni bir yağış dalgası bekleniyor ki maşallah Orta Akdeniz çok hareketli arkadaşlar. Allah'a şükürler olsun. Bu bizim adeta yağış hazinemiz Orta Akdeniz. Hareketli olmaya inşallah devam ediyor.
Evet arkadaşlar, inşallah önümüzdeki Cuma'dan itibaren tekrar bir yağışlı ihtimal olabilir. Daha çok Ege etkileniyor arkadaşlar. Batı Akdeniz ve Ege. Yurdumuzun diğer kesimlerinde hava pek fazla bir yağışlı görünmüyor. Sadece salı gecesi ve çarşamba iç kesimlerde kar yağışı görülebilir. Onun dışında arkadaşlar hatta Marmara'da bile pek fazla yağışlı bir gidişat görünmüyor. Fakat hemen şöyle ayın 7'sinden itibaren batı bölgeleri için yeni bir yağışlı hava sistemi ihtimali olabilir. Batı, bu sefer Marmara'da inşallah etkilenebilir arkadaşlar. Evet, ardından sistemler inşallah devam edebilir arkadaşlar. Şöyle uzun vadeye baktığımızda ise şöyle ay ortasına doğru yine kuvvetli yağışlı sistemler görülüyor. Lodos arkadaşlar bu sefer ay ortaları kış, tabii kış genel olarak arkadaşlar lodos fırtınaları çok fazla görüyoruz. Şöyle modelimizi bir değiştirdiğimizde ise arkadaşlar şöyle ileri bir tarih alalım. Evet, modelimizi değiştirdiyse arkadaşlar değiştiriyoruz ve bakalım. Evet, şöyle rüzgar hızını ayarlayalım arkadaşlar. Lodos ihtimali görülüyor. Özellikle ayın ortalarından itibaren yani 9-10 gibi arkadaşlar lodos rüzgar ihtimali var. Evet, durumlar böyleydi arkadaşlar. Yağışa tekrar geçelim. Yani ayın 9'una kadar arkadaşlar, 9'u 10'una kadar yurdumuzda pek bir yağış beklenmiyor. Sadece Akdeniz ve Güney Ege arkadaşlar yağış bekleniyor. Ardından ay ortaları gibi ay ortalarından sonra yine çok kuvvetli bir yağışlı sistem ihtimali görülüyor arkadaşlar ve dediğimiz gibi ya sıcak havanın etkisine geçeceğiz arkadaşlar ya da soğuk havanın etkisine geçeceğiz. Çünkü Afrika'dan sıcak hava atakları arkadaşlar biraz kuvvetlenmiş görünüyor. Görüyorsunuz. Şöyle Arabistan, Afrika tarafından bir bize doğru yükselen bir sıcak ılık hava var. Arkadaşlar öyle olan ayın kaçı gibi? Evet, ayın 9'u 10'u gibi arkadaşlar. Ve bu ılık hava da bayağı bir devam edecek gibi görünüyor. Yani böyle sağlam bir dirençli bir ılık hava var arkadaşlar. Ya bu ılık havanın etkisinde kalacağız ya da kutuptan kopan soğukların etkisinde kalabiliriz. Evet, bekleyip göreceğiz arkadaşlar. İnşallah gelişmeleri kaçırmayın. Hepinize hayırlı haftalar dilerim arkadaşlar. Hoşça kalın, güle güle.